Biz şu an Sumud filosundan gerideyiz. Özgürlük filosu olarak, yani 2008 yılından itibaren İsrail'in hukuksuz ablukalarını delmeye yönelik tüm abluka kırma girişimlerinin sahibi olan Uluslararası Özgürlük Filosu Koalisyonu'nun Sumud filosundan sonra ikinci bir dalga olarak çıkardığı Özgürlük filosundayız. Biz dün akşam İtalya'dan hareket ettik. Biz şu an amiral gemisiyiz, vicdan gemisi olarak. Bizden 2 gün önce 10 adet teknemiz çıktı. 8'i Katalonya'dan, 2 tanesi Otranto'dan. 56 yolcu orada vardı. Biz 92 yolcu olarak tamamen doktorların ve bizim dışımızda tabii ki doktorların ve uluslararası medya kuruluşlarının olduğu 26 ülkenin temsilcilerinin olduğu bir gemi bu. Biz şu an yol almaya devam ediyoruz ve Sumut'taki arkadaşlarımızla bağlantılar yapmaya gayret ediyoruz. Bizim amacımız şu, bu abluka kırılana kadar filoların devamını sağlamak, yeni dalgalar eklemek. İkinci dalga olarak çıktı Özgürlük filosu. 10 öncü tekne ve arkasından kapasitesi çok yüksek olan şu an içinde 90'ı aşkın insanın olduğu vicdan gemisi. Eğer biz biraz daha ilerlediğimizde yeni dalgalarda, 3. dalga, 4. dalga filolarda yola çıkacak ta ki Gazze'deki katliamlar son bulana kadar.